Hepinize merhaba, özellikle e, spor salonundan kaçış diye bir hobi oynuyoruz ve hikayemizi anlatalım, tamam mı? Şimdi biz kardeşimle beraber spor yapmaya gelmiştik ve buradaki spor salonu sahibi çıldırdı ve böyle yerlere tuzaklar kurdu. Biz de kaçmaya çalışacağız. Yani çok uzun olmayacak ve başlayacağız şimdi. Hazır mısın? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Gel.
Hop.
Oğlum sen nereden yapıyorsun?
Ben diğer taraftan yapıyorum. Lan. Oha. Tamam.
Bak orada da ölüyorum, burada da. Ben de ölüyorum, sen de.
Bir, iki, üç, dört. Sen oğlum sen buradan oha ölüyorsun.
Ya minik atmayacaksın öyle.
Oğlum ben de sana noob diyecektim. Ben de sana noob diyecektim. Noob adam.
Hadi hadi gelse de.
Lan ölüyorum lan.
Ya ben gidiyorum ya. Seni beklersek video bitmez. Şurayı da geçelim. Abi bunlar bir iki.
Lan ölüyorum ben.
İyi de öldü ya. Baksa da baksa da baksa.
Oğlum bakma.
Ya öyle şeyler deme lan.
<laughs> Ben ölüyorum ya.
Arkadaşlar ben beklemeyeceğim. Gelemeyecek beş saat. Evet. Geçtik. Buradan atlayabilecek miyiz?
Ölüyorum ben. Ayağım değiyor.
Hadi. Ya oğlum hadi geleceksen gel de.
Ben...
Evet arkadaşlar, kardeşimden şu anda oynadım, yaptım. İki saattir yapamamıştı. Artık ben de kıyamadım, yaptım ondan. Yani şuradan da düşmeyiz ya. Neredesin sen? Tamam, geliyorsun. Güzel ya. Bir beklemeyelim seni. Bir video çekelim diyoruz. Videoda seni beklemekle uğraşıyoruz değil mi?
Evet.
What?
Ya.
Dur. O bana yetişmeden ben bir hemen geçeyim ya. Oo, burası bebek işi. Diyecektim ki onu. Ben şu anda boksör evindeyim. Hmm.
Ya.
Bunun patronu da ne biçimmiş. Şimdi burada birisiyle kapışmayacağız değil mi? Tamam güzel, kapışmıyoruz. Kapışsak.
Oğlum beni bekle.
Tamam hadi bekleyeceğim. Burayı da geçeyim.
Vallahi kıyamıyorum. Hayır, adam beni yedi. Çiğneye çiğneye yedi. Afiyetle yedi. Teşekkürler yediğin için. Aa, bura nereye ya?
Aa burası boks yeri be. Oğlum ben boks yerimiz.
Aa, orası bitince zaten ondan sonra bir yer daha var sanırsam. Heh, o adamın ağzının içindeyim ben şu an. Hemen dişlerinin arasındayım. Gel.
Dur dur ben de geliyorum da. Adamı görünce korktum be.
Gel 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 gel. Zaten içinde kendi adamı konuşuyor.
Ne yedi beni.
Gel gel. Gel.
Selamünaleyküm. Oğlum burada çıkış yolu yok mu lan?
Yok. Hadi seni beklemekle uğraşmayacağım ya.
Düştüm ben. Yine.
Abi yok. Ben seni beklemeyeceğim. Arkadaşlar bir de biraz önce videoyu atlayabilirdiniz. Ya farkına varmadım ya. Hem abi benim en sevmediğim şeyler bunlar. Kasıyor hem. Hem gıcık hem de kasıyor. <gasps> Aa ben nasıl duramadım? yüz metre mesafe var ya. Arkadaşlar bir de meğer ee, bir gün Murder Mystery videosu gelecek. Yani neler söylediysem hiç alakası yoktu zaten. Ama valla ben neler söyledim. Böyle.
Geldim geldim geldim. Tam ne? Ah kemiklerin oldu.
Ay en sevmediğim yer. Ama benim bunları ben hiç
Aa oğlum ben bu oyunu oynamamış mıydım be?
hem de oynamıştık bence.
Bir saat uğraşmıştım.
Abi ya şurada ben ölüyorum. Hemen bir geçeyim ben. Agız oldu.
Ne oldu?
Ha, tamam. Bir dakika şu anda geçtik orayı. Geçince tuvaletten devam ettiriyor bizi. Ve neredeyiz? Buradan mı? Yok.
Ya dur şunları tıklıyorum olmuyor.
Aha. Burası da mı su bastı ya? İlk başta da su bastı. Bak sen yine geçemezsin bence. Bak öleceksin bence. Aferin ölmedin.
İçinden düşebilir miyiz?
Hayır ölürsün. Oğlum ben gidiyorum ya. Niye sen hep ölüyorsun oğlum?
Dur geliyorum dur dur.
Oho ben onu... Aha!
Lan!
Oha kaydırak var. Su kaydırağı var. Gel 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 hızlı. Gel su kaydırağı var.
Dur. Ya ben bir türlü geçemiyorum.
Oğlum ben geri dön. Yok ben de yap.
Bak sen ne geçemiyorsun.
Ama ben geçtim ki.
Sen babasın ben değilim.
Ben tek tek geç. Hadi. Hadi geç. Lütfen geç. Gel.
Bak geldi çok buraya.
Gel. Hadi kaydırak var. Gel. Hazır mısın? Birlikte kayalım. üç, iki, bir.
Hayır.
Kay abi hadi.
Lan.
What?
Oh.
Oha!
Zıplayacaksın. Oh.
Oha!
Abi ben havuza giremedim ki. Zaten havuz yokmuş ki bu. Havuz değilmiş.
Ben bile taşa çarptım.
Şimdi burada hızlandıracak mısın abi? Aa, ölüyorum.
Ha Ömer deyince söylüyor musun?
Bende lag olmuş. Ben de e, ilk değdiğimde ölmemiştim. Meğersem lag olmuş.
Ya bu gücü. Hop.
Sen de gıcıksın.
Hop. Ya.
Ay ay. Hadi. Son iki tane.
Ya ben bir tane.
Ve güzel. Hadi. Hadi kim noob'muş gördün mü?
Evet ben kendime pro demiyorum. Oğlum ben ölüyorum.
Ben bye, hadi bay bay. He, ben de adam buraya bir hızlandırıcı koyuyor diyecektim ama koymuş. Beyni varmış oyun yapımcısının. Ve oho yirmi birdeyiz, o daha on dokuzda.
Tam geldim. Son iki tane.
Aha helikoptere bineceğim.
Lan en son öldü.
Umurumda değil ya. Helikoptere bindim ben. Ben senin neden gelmemen umurumda değil derken uçurtma. Ne paraşütle atlayacağız. Hadi paraşütle atlayacağız.
Atla. Ben hep öldüm orada. Takılı kaldım.
Çabuk gel.
Ama bu da ne biçim bir şeymiş ya?
Hoppala, paraşütsüz atladım. Aa, paraşütle atlayınca oyun son. yirmi üçte bitiyor. Oo, bu Akif girdi. Daha şimdi girdi. Hemen senin yanına geldi ya.
Kim?
Akif on beşte. Hadi be, geçemedin orayı da. Gerçek parkur mu bu?
Oğlum bu parkur çok gıcık ediyor.
Hem oğlum bence sen, sen... Evet arkadaşlar, kardeşim gıcık oldu. Oyundan çıktı. Gördüğünüz gibi şu anda oyunda yok. Ve atlıyorum abi. Arkadaşımı da bekleyeceğim. Dur ya, yirmi birde. Hadi gel ya. Seni de beklemekle uğraşmayacağım. Bir bir geçemedik. Heh, geldi. Gel. Atla dedim ve atladık abi. Şöyle bırakalım. Şöyle in. Ve oyunu bitirdik abi.
Tamam abi.
Ödülümüzü aldık. Hızlandır, hızlandır.
Luna Park gibi. Uhu. Uhu. Allah aşağı. Evet, Allah çakıldı ki. Neyse arkadaşlar, video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz sosyal medya Tycoon'u ben çok oynamıştım eskiden. Bu oyunu da oynayacağız arkadaşlar. Şu oyunu. Bu videoya üç like gelirse oyunu da çekeceğim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Son günler görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Video bitmiyor. Video bitmiyor. Bitti.